Herkese merhaba, ben ODTÜ İşletme Topluluğu'ndan Okyanus. Öncelikle hepinizi tebrik ederim. ODTÜ'ye, evinize hoş geldiniz. Şimdi size hazırlık senesini anlatacağım. Önümüzde 12 Eylül tarihinde gerçekleştirilecek olan EPE adını verdiğimiz bir İngilizce yeterlilik sınavı var. Bu sınava katılım zorunlu değil. Sınav Ankara'da yüz yüze gerçekleştirilecek. Sınava sadece hazırlık senesini atlamak isteyen öğrenciler girmeli. Eğer 59,5 puanının üstünde bir not alırsanız da hazırlık senesini atlamış sayılıyorsunuz ve direkt bölüme başlıyorsunuz. Daha sonrasında 15 ve 16 Eylül tarihlerinde gerçekleştirilecek olan bir seviye tespit sınavı var. Bu sınava katılım zorunlu ve sınav çevrimiçi olarak gerçekleştirilecek. Yani Ankara'ya gitmenize gerek yok. Sınav iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşamada yeterli puan alan öğrenciler ikinci aşamayı açıyor ve o testi de çözüyorlar. Sınav sonucuna göre hepiniz belirli kurlara yerleştiriliyorsunuz. Hazırlıkta toplam 5 kur var. 101 Beginner, 201 Elementary, 301 Pre-Intermediate, 401 Intermediate ve 501 Upper Intermediate. Diyelim ki sınavda beklediğinizden iyi ya da kötü yaptınız ve ait olduğunuz kurda olduğunuzu düşünmüyorsunuz. Bunun için ilk 3 hafta içerisinde 2 adet quiz yapılacak. Ve bu quizlerden alacağınız ortalamaya göre bir alt ya da bir üst kura geçebiliyorsunuz. Her bir kurun ders saati değişebiliyor. İlk 3 kur sabahçı, son 2 kur da öğleci oluyor. Kurların ders saatine göre devamsızlık hakkı tanınıyor. Mesela ben 401 kurundaydım ve haftada 20 saat dersim vardı. Bunun için bir dönemde bunun iki katı, yani 40 saatlik bir devamsızlık hakkım vardı. Her kur için bir haftada ne kadar ders varsa onun iki katı kadar devamsızlık hakkı tanınıyor size. Şimdi de EPE'den bahsedelim. 401 ve 501 kurları için Ocak ayında eğer yeterli ortalamaya sahipseniz bir EPE şansı tanınıyor size. Bu EPE'yi geçerseniz, eğer 59,5 puan üstüne alırsanız geçiyorsunuz. Bu EPE'yi geçerseniz size iki seçenek sunuluyor. Ya statünüz hazırlık kalıyor ve üstten sadece İngilizce dersi alıyorsunuz. Ya da statünüz artık birinci sınıf birinci dönem olarak değişiyor ve bölüm dersleri almaya başlayarak irregular olmuş oluyorsunuz. Ocak ayında EPE'ye girmeyenler de normal bir şekilde hazırlığa devam ediyor. İkinci döneme geçmiş oluyorlar. İkinci dönemde her bir kur bir üst seviyeye çıkmış oluyor ve 501'ler için advanced kuru da ekleniyor. İkinci dönem için size tavsiyem ortalamanızı yüksek tutmanız. Çünkü eğer ortalamayı tutturamazsanız Haziran ayındaki EPE'ye giremiyorsunuz. Ve bu yaz okuluna kaldığınız anlamına geliyor. Yaz okuluna kalmak belki eğlenceli olabilir ama hava çok sıcak oluyor. Bu yüzden pek tavsiye etmiyorum. Onun dışında da devamsızlık haklarını iyi kullanmanız gerekiyor. Çünkü bence çok az hak veriliyor. Ben bayağı zorlanmıştım. Eğer devamsızlık hakkını geçerseniz ilişiğiniz kesilebiliyor, atılabiliyorsunuz. Pek hoş olmuyor. Söyleyeceklerim bu kadardı. Görüşmek üzere.